Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli su damlamız Hazal Subaşı, sevgilisi Riza Kocaoğlu ile beraber muhteşem tatil fotoğrafı paylaştı. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı'ndan çok güzel tatil fotoğrafları gelmeye devam ediyor. Birbirinden güzel fotoğrafları herkesi çok sevindirecek. Muhteşem, göz okşayıcı, göz kamaştırıcı su damlamızın güzel fotoğrafları her gün gelmekte devam ediyor. Hazal Subaşı'nın birbirinden güzel fotoğraflarını sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hazal Subaşı'nın sevgilisi Riza Kocaoğlu, Hazal Subaşı ile birlikte tatil boyunca muhteşem gezintiler yapmış, muhteşem yerlerde olmuşlar. E, gezintiler zamanı fotoğraflarını çekmişler arkadaşlar. Ve fotoğraflar zamanı e, insanlarla, sevdikleriyle paylaşmayı da unutmamış.